Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi beşinci ligdeyim. Pardon, altıncı lige çıkmam için sadece iki maçım kaldı. iki maç kazanırsam Usta üç ligine yani altıncı lige çıkacağım. Oynayacağım deste bu görmüş olduğunuz domuz binicisi dev iskelet destesi. Hemen maçlara başlayalım. Hemen ilk maça başladım. Mario geldi. Ne oynuyorsun kardeşim yani? Güzel bir deste oyna da meta destesi oyna, en azından zorluk çekmeyeyim. Destesini bilmeyince rakibin daha kötü oluyor ya. Felaket kulesi benim için sıkıntı. Blockbait mi oynuyorsun? Çok yanlış attım. Ben ne yapayım? İskeletleri niye öyle attım ki? Ateş ruhun üstüne atacaktım normalde. Şöyle bir dev iskelet atacağım. Felaket kulesi elinde yok. Belki dedim prenses falan atar ortadan. Şöyle tomruk atacağım. Belki kuleye falan gideriz. Valkür'üm var, şövalyem var. Hatta atacağım biniciyi de. Güzel. Binici kulede şu anda. Bayağı bir hasar vereceğiz oraya. Çok vurmasınlar. Tamam. Felaket kulesi yine elinde. Tekrardan atabilirim dev iskelete. Kraliçe zaten savunmak için bir çete falan atar herhalde. Aynen. Bir de dev iskelet. Artık aynen şövalyeymiş. Belki kuleye gider mi? Gitmez şu anda. Buzruğu falan da atıyor bir de. Hasar almamız lazım çok fazla. Köprüden attığı prenseslere falan dikkat etmem lazım. Felaket kulesi sıkıntı benim için ya. Birinci deprem yapmama rağmen falan ölmüyor. Ben niye attım ki tomruğu ya? Dedim ki savunurum bomba kulesi falan. Neyse. Roket ge- gelir mi? Gelmez herhalde. Daha bir iki sayısı. Sağlı sollu gitmem lazım. At felaketine. At çeteyi bir de. Güzel. Kraliçenin özelliği iyi iş yapıyor. Kraliçe vur kuleyi oradan. Çok iyi. Onu ona atacağım. Şimdi fıçı geliyor aynen. Fıçıyı arkaya atması güzel oldu benim için. Tek atacaktır hepsine. Aynen öyle. En azından bir depremle falan vururuz. Roket attı. Niye hiçbir fikrim yok. Fazla agresif sanki bu. Prenses gelecektir. Gelmedi. Hasar farkını fıçı dikkat etmem lazım. Fıçıya vurdurmam lazım. Bak yine arkaya atıyor. Arkaya atması benim için iyi. Bir iksirleri durdurabiliyorum. Binici vur ölmesin dev iskelet diyecektim.
Çok iyi. Tomruğu saklayacağım ya. Fıçı hiçbir türlü vurmasın çünkü. Tamam ya, zaten iksirleri de geride galiba. Son iksirleri atıyor gibi geliyor bana. Bak yine arkaya atıyor herhalde. Bu sefer öne mi attı? Bak yine arkaya atıyor. Kanka akıllan artık, arkaya atma. Ben de artık depremle vuruyorum artık. Dev iskelet ölmezsen orada çok iyi olur be. Ölmesen iyiydi de neyse. Çeteyi niye öyle attı hiçbir fikrim yok. Prenses gelecektir. Bak yine mi arkaya atıyorsun? Eyvah bu, bak arka attığını biliyorum ama. Vurma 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 kuleye vurma. Felaketi saklıyor. Bu sefer öne attı galiba. Artık bir şekilde vurmamız lazım. Çünkü bunun roketi falan var, sıkıntı benim için. Tekrar bir binici daha çete gelecektir bu sefer. Aynen öyle, çok iyi tahmin var ya, ben neyim ya. Binici vur. Binici vur. Tamam neyse, roket çeviremez. Şöyle güzel maçta kazandık. Bir, bir hatalar falan yaptık ama neyse toparladık maçı. Hemen ikinci maçla başladım. H Y T dokuz geldi. Bu maçı kazanırsam artık altıncı ile çıkıyorum. Hemen bir ateş ruhuyla başlıyorum önden. Destesini çözmem lazım öncelikle. Deprem atmayacağım. Belki top falan atabilir ama. Dev iskelet. Aynı desteği oynuyor olabiliriz. Şöyle bir ben de dev iskelet atacağım. Bir tık geriden atabilirdim. İnşallah köprüde kalmaz o. Kraliçe gelir mi ortadan? Binası önemli benim için. Hangi binayı oynuyor acaba? Silahşörü varmış. İyi. Kraliçe olmamasından daha iyidir bence. Atmayacağım depremi ya. Şöyle atacağım. Bir de iskeletler gelecektir o binici için. Güzel iskeletleri attırmadık. Ateş şuraya bir de kuleye zıpla. Çok iyi. Hasarlı öndeyiz. Bunun arkasına binici atmaz inşallah. İksirim biraz az. Şöyle tamam, yetiştirdik, güzel. Zehri varmış. Biraz farklı deste benimkinden. Deprem olmaması benim için daha iyi. Biniciyle en azından bomba kulemi şey yapamaz yani, alamaz. Fazla hasar almazsam, hata yapmazsam maçı kazanırım gibi duruyor şu anda.
Kraliçe atacağım tekrar arkadan derken binici geldi. Şöyle bir ittirelim. Tamam, güzel şu anlık. İksirim dolmasını bekleyeceğim. Daha sonra binici deprem yapacağım tekrardan. Hatta binici deprem yapmama bile gerek. Top yıkıldığında atacağım biniciyi. Çevirmiş olabilir ikinci binici. Tamam neyse. Bu hata savunup daha sonra çıkacağım hata. Şöyle bir tomruk atayım. Tekrardan bir dev iskelet atacağım arkaya. Biraz daha savunmada kalacağım. Güzel biniciye de vurdu o bomba. Artık hata çıkmam lazım şu anda. Şöyle yapacağım. Topa indirelim oradan. Bir binici. Bir de deprem atacağım. Topu çevirmiş olabilir. Güzel binici kulede şu anda. Bir özelliğini bassam ama bomba ölecek. Güzel, en azından biniciye vurdu orada kraliçeye. Bir tomruk atacağım oraya. Şu anda maçı yarısını kazandık gibi. Bir binici deprem yapsam biter herhalde. Şöyle hemen atıyorum biniciyi de. Git kuleye. Vurursun orada. Çok iyi. on yedi can kaldı. Bir deprem çevirdiğimde maçı kazanıyoruz. Rakip de saldı zaten maçı. Salmamış. Ve maçı kazandık. Gördüğünüz gibi usta üçüncü usta ligine çıktım ve altıncı ligdeyim. Hemen şuradan bir altı bin altımızı alalım. Şuradan bir de yıldırım sandığıydı herhalde. Bunu alalım. altı tane değişim mi veriyordu acaba? Bu üç değil miydi ya bunun sayısı? Buradan bir çok birini değiştirelim. Valkür zaten max, başka bir şey gelsin. Büyücü sevmem. Domuzcuklarda kullanmam. İksir golemi nefret ederim. Buz golemi iyidir. Bir de barbarları değiştirelim. Okçular yani iyi bir sandık gibi. Şurada hemen bir tane de dev sandığım vardı, onu açacağım. Buradan bir efsane falan yok. Neyse. Gördüğünüz gibi bu videoda altıncı lige çıktığım videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.